Lütfen videoyu beğenerek kanalımıza destek olunuz. Herkese bol şanslar.
Koşu numarası
üç. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada sekiz numaralı at ve dokuz numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
dört. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada yedi numaralı at, on numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
beş. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada iki numaralı at ve yedi numaralı at.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız on üç numaralı at yazabilirsiniz.
Koşu numarası
altı. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada sekiz numaralı at tek ve en son olarak da altı numaralı at, beş numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
yedi. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada altı numaralı at, yedi numaralı at ve sekiz numaralı at yazabilirsiniz.
iki bin yirmi beş. Koşu numarası
sekiz. Tarih yedi Eylül Bizim bu koşudaki tahminimiz kafada sekiz numaralı at tek.
iki bin yirmi beş.
Sonrasında kuponu büyütmek istiyorsanız beş numaralı at, iki numaralı at yazabilirsiniz.